Arkadaşlar merhabalar efendim, iyi akşamlar diliyorum. Ee, yaklaşık bir aydır televizyonlarda ve haber sitelerinde okuyorsunuz, görüyorsunuz. Jüpiter ve Satürn yirmi bir Aralık'ta gökyüzünde tek bir yıldız gibi görünecek, birbirlerine çok yaklaşacaklar haberleri yaklaşık bir aydır var. Ve o büyük gün bugün arkadaşlar. Ben size dürbünle bu görüntüyü aktarıyorum. Çıplak gözle baktığınızda adeta ikisini birlikte, yani ayırt edemiyorsunuz, ayrı ayrı göremiyorsunuz. Dürbünle böyle aralarında kısa bir mesafe var. Bunu görebiliyorsunuz veya teleskopla görebiliyorsunuz. Bu iki gezegen arkadaşlar, Jüpiter ve Satürn yirmi yılda bir yakınlaşıyorlar. Ancak bu yakınlaşma sıra dışı bir yakınlaşma, büyük birleşme olarak da adlandırılıyor. En son on altı Temmuz bin altı yüz yirmi üç tarihinde bu kadar yakınlaşmışlar birbirlerine. Ve bilim adamları bu konuda sevgili arkadaşlar Jüpiter ve Satürn konusunda diyorlar ki Güneşin çevresindeki turunu Jüpiter on iki yılda, Satürn ise otuz yılda tamamlıyor. İki gezegen farklı eğimlere sahip normalde. Ancak bu denli yakınlaşmalarına nadiren rastlanıyor sevgili arkadaşlar. Ve şu an çıplak gözle de görebiliyorsunuz. Güneybatı kısmına baktığınız zaman Jüpiter ve Satürn tek bir yıldız gibi parlıyor efendim. Ben de bunu size dürbünle çekip arz ediyorum. Hayırlara vesile olsun arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.